Şimdi ev sahibi duvardan açtığı delikle kiracısına gecenin bir yarısı çocukları uyurken müzik dinletiyor ve bu müzikle onu aslında bir yandan evinden çıkartmaya çalışıyor. Ne olacak bu ev sahibi kiracı anlaşmazlıkları genişçe konuşalım istiyoruz. Bu olay üzerinden bir bakalım. Hukuki olarak nedir burada, nasıl yorumlamak gerekir? Kiracının yasal hakkı ne? E, soralım hepsini Avukat Hande Öztürk konuğu. Merhaba Hande Öztürk, hoş geldiniz Haber Hattı'na.
Merhabalar, hoş bulduk efendim.
Şimdi kiracıya önce diyor ki ev sahibi altı yüz elli lira veriyor, sekiz yüz lira yaptım kirayı diyor. E, kiracı tamam diyor, bin lira diyor daha sonra, buna da tamam diyor. E, biz haberlerimizde bu konuyu işledik, aktarmak istiyorum izleyiciler için de. Sonra evden çıkmasını istiyor, ses yapıyor, duvardan bir delik açıyor. Gece çocukları uyurken dört çocuğu var kiracının. E, diyor ki kiracı biz ev arıyoruz. E, ev sahibi de diyor ki hayır, ev bulmak istemiyorsun sen. E, aylardır arıyorsun, iki aydır aradığını söylüyor kiracı da. E, kiramızı düzenli ödüyoruz diyor kiracı. Amaç e, daha yüksekten kiraya vermek, biz de bu yüzden evden çıkarmak istiyor. Sayın Hande Öztürk, ne dersiniz bu duruma bir hukukçu gözüyle?
Ee, şöyle izah edeyim. Ee, öncelikle e, kiracı kiraya veren ilişkisi olsa dahi e, bu tabii ki kişinin e, sükun ve huzurunu bozma suçuna girer. E, dolayısıyla yasal yollara başvurmak yerine ses çıkartarak ya da işte kapıyı kırarak, zorlayarak bu şekilde cebir kullanmak, şiddet kullanmak, e, bunların hepsi e, Türk Ceza Kanunu kapsamında suç olarak düzenlenmiş durumda. E, ev sahipleri kendi haklarını peki nasıl kullanacaklar ya da ileri sürecekler? Eee, bunun da yasal çerçevesi var. Eee, kira arttırımı için önce altı yüz lira yaptım, sonra sekiz yüz lira yaptım, şimdi bin lira yaptım gibi aslında ev sahiplerinin tek başlarına belirleyebileceği bir kira bedeli bulunmamakta. Eee, bunun, eee, nasıl belirleneceğine ilişkin yasalarda mevcut düzenleme var. Eee, yine, eee, geçen yaz yürürlüğe giren bir kanunla, eee, Haziran, eee, on bir Haziran'da yürürlüğe giren bir kanunla bir Temmuz iki bin yirmi üçe kadar yenileme kapsamına giren kira sözleşmelerinde artış oranına da bir tavan bedel getirildi.
Hı hı.
Eee, bu da yüzde yirmi beşle sınırlandırıldı. Konut kiraları için konuşuyorum.
Burada ev sahibi e, kirayı yükseltiyor. En nihayetinde de diyor ki evden çık. Kiracı ona da tamam ev arıyorum diyor.
Hı hı.
E, bu, bu olabilir mi? E, kirayı ödüyor, düzenli ödemeye devam ediyor bir yandan da.
Kiracı eğer kendi yükümlülüklerini yerine getiriyorsa, dediğiniz gibi kira bedelini ödemek, kira sözleşmesine uygun kullanımda bulunmak, e, ev sahibinin on yılı geçmemiş, yani henüz on yılını doldurmamış konut kirası ilişkilerinde ve çatılı iş yeri kirası ilişkilerinde, e, bu olayda da anladığım kadarıyla bir konut kirası söz konusu.
Hı hı hı.
Çocuklarıyla uyuyor ve, e, uyandırıyor diye şikayetçi ediyor, oluyor çünkü kiracı.
Tabii tabii ev.
Eee, burada da ev sahibinin keyfi bir şekilde, eee, çıkın ben daha yüksek kira bedeliyle başka bir kiracıya evimi kiralayacağım deme hakkı bulunmamakta. Ev sahibinin sadece belli şartlarda evin tahliyesini istemesi mümkün. Eee, bu da yasalarda düzenlenmiş. Eee, kendisinin ya da birinci derece yakınlarının bakmakla yükümlü olduklarının ihtiyacına binaen, eee, yani, eee, oğlunun kullanımına tahsis etmesi gerekiyorsa bu ihtiyaca karşılık kiracının çıkmasını talep edebilir. Yine, eee, kiracının az önce bahsettiğim yükümlülüklerini yerine getirmemesi halinde çıkmasını talep edebilir. Fakat hiçbir şekilde keyfi olarak, eee, benim, eee, yaptığım artırım yeterli değil, öncelikle kendi kafama göre artırım yapıyorum, daha sonra da bu artırımı da yeterli bulmuyorum ve sizin çıkmanızı istiyorum, eee, ya da sizin kaşınızı gözünüzü sevmiyorum şeklinde içerideki kiracıyı çıkartması mümkün değil.
Hı hı.
Zaten, eee, yasalarca düzenlenen haklarını kullanarak içerideki kiracının çıkmasını talep ettiğinde de, eee, bunu da yine aslında mahkeme yoluyla yapması gerekiyor. Yani ya, eee, ihtiyaca binaen tahliye talebi, eee, de bulunacak icra dairesinde ya, eee, sulh hukuk mahkemelerine gidecek, eee, ve kendi ihtiyacı sebebiyle içerideki kiracının çıkması gerektiğini, eee, samimi bir şekilde anlatacak. Hakim de gerçekten bu ihtiyacın samimi, eee, olduğuna kanaat getirecek. Daha sonra kiracının çıkmasına, eee, karar verilecek. Dolayısıyla olayımızdaki gibi, eee, bir, eee, şey tabii ki hukuk kapsamında, eee, mümkün değil.
Hı hı. Yani kapıyı duvarı kıran, kapıyı söken, böyle duvardan işte açıp gecenin bir yarısı horon dinleten ev sahipleri var.
Evet.
Bu haberleri çok veriyoruz. Burada şunu da not etmek adına tekrar sorayım.
Maalesef.
Daha önce de çok sordum konuklarıma. Nedir kiracının böyle durumda yasal hakları ve ev sahibinin çık baskısı yaşaması halinde nedir bu yasal haklar?
Şimdi k eee, ev sahibi her ne kadar, eee, o malın, eee, maliki olsa da, sahibi olsa da bir kira sözleşmesiyle o evi başkasının kullanımına tahsis ettiği anda içeriye girmesi, kapının kilidini değiştirtmesi, eee, kapıyı kırması vesaire bu gibi davranışların hepsi hukuka aykırılık teşkil ediyor. Dolayısıyla böyle bir durumla karşılaşan bir kiracı varsa, eee, buna karşılık, eee, şikayetçi olabilir. Çünkü bu aynı zamanda suç da teşkil ediyor.
Hı hı.
Yani hem, eee, hukuk mahkemeleri hem de ceza mahkemeleri nezdinde aslında yargılanabilir bir, eee, eylemdir bu. Dolayısıyla kiracıların öncelikle, eee, huzur ve sükûnunu bozduğu için ev sahibinden şikayetçi olma hakkı var. Eee, bunun için polise, savcılığa, kendilerine nere neresi yakınsa gidip, eee, bir dilekçe vererek olayı izah edip şikayetçi olduklarını belirtebilirler. İkinci olarak bundan dolayı herhangi bir zarara uğradılarsa Misalen kapının, ııı, kırılmasından bahsediyoruz. O kapının tekrar yapılması gerekecek. Bu da bir maddi zarara işaret eder. Eee, beş liraysa beş lira, on liraysa on lira.
Hı hı.
Bu zararın tazminini de, eee, ev sahibinden isteyebilirler, talep edebilirler.
Peki.
Böylelikle hem uğradıkları zararı talep ettirmiş olurlar hem de şikâyetlerinin karşılığında, eee, cezai işlem başlamış olur.
Peki. Avukat Hande Öztürk, çok teşekkürler haber hattına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun, teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.